Sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve harika Özberk videosuyla karşınızdayım. Herkesin sevdiği, beğendiği, büyük bir hayranlık ile izlediği oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den muhteşem görüntüler geldi. Başarılı çiftimizden gelen harika ve iddialı fotoğraflar sizler için yine kanalımda olacak. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen bu muhteşem ve harika fotoğraflar sizler için kanalımda.